Bir varmış, bir yokmuş. Kalbi sevgiyle çarpan bir anne varmış. Çocuklarını büyütmek için rüzgara karşı yürüyen, her adımında sabırla direnen sessiz bir kahraman. Bir gün kötülüğünü gizleyen eski bir adam elinde poşetlerle çıkagelmiş. Sözleri tatlı, niyeti bulanıkmış. "Poşet çok, aşağı iner misin?" demiş. Ama anne anlamış. Poşet değil, oyun taşımış. Plan hazırmış. Kapıda bir karşılaşma, çocuğun dudaklarında "anne hadi". Ardından sözde masum bir çay daveti ve belki yine eski sahneler ama anne inmedi. Çünkü kalbi gördü olanı. Asansöre değil, oyuna binmeyecekti. Ve inmeyince kötü adam planını bozmuş. Yeni bir maske takıp başka sahne kurmuş. Yanlışlıkla bir arama, "Çok huzurluyum" diyen sahte cümleler. Ama anne artık masalı çözmüş. Çünkü bu masalda prensesi değil, gerçeği koruyordu. Ve bil ki bazı kahramanlar ses çıkarmaz ve oyuna gelmediklerinde bir devri kapatırlar.